İRÂDE-İ CÜZ'YYE, Cenab-ı Hakk'ın kullarına verdiği sınırlı bir tercih ve seçim hakkıdır. Fakat önemi pek büyüktür. Zira insan iradesini hayır işleme yönünde kullanırsa Allah ona hayrı, şer ve kötülük yapma yönünde kullanırsa ona da şerri ve kötülüğü yaratır. Bu bakımdan insan cenneti de cehennemi de kendi iradesini ve tercihini kullanarak kazanır. Gerçi Allah yaratmazsa hiçbir şey olmaz ama kul bir şeyi yapmak isteyince Allah ona engel olmayıp onun yapmak istediği şeyi yaratır. İnsana verilen İRÂDE-İ CÜZ'YYE denilen bu tercih hakkı otomobilin direksiyonu gibidir. İnsan direksiyonu ne tarafa çevirirse otomobil o tarafa gider. Bu bakımdan günah içinde olan bir kimse ben ne yapayım, Allah böyle dilemiş, böyle yaratmış deyip sorumluluktan kurtulamaz. Evet, Allah dilemiştir ama kulun iradesi, tercihi ve çalışması o yönde olduğu için yaratmıştır. Zaten kulda bir tercih hakkı olmasaydı Cenab-ı Hak kuluna imtihan fırsatı vermemiş ve onu ya hayra ve iyiliğe veya şerre ve kötülüğe zorlamış olurdu. Oysa Cenab-ı Hak kuluna zorla günah işletip sonra da cezalandırmaktan münezzehtir. Cenab-ı Allah hidayeti isteyip hidayeti dileyenlere hidayeti, delaleti isteyip delaleti dileyenlere de delaleti yaratır. Cenab-ı Hak hidayeti isteyenlerden eylesin bizleri.